Herkese yeniden merhaba, kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız? Umuyorum ki iyisinizdir. Ben çok çok iyiyim. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi yine çok güzel bir diziden bahsedeceğim. Gizli Saklı diye çok güzel bir dizi başlıyor çarşamba günü. Büyük ihtimalle siz dizinin yayınlandığı gün bu videoyu izliyor olacaksınız. Ben de o zaman yayınlayacağım. Ama ondan bir önceki gün, yani salı günü Senden Daha Güzel isimli bir dizi daha başladı. Ben onun videosunu çektim. Yayınlamış olmam gerekiyor eğer siz bu videoyu izliyorsanız. Bu hafta birbirinden güzel iki tane dizi başladı. Salı ve çarşamba günlerimiz doldu arkadaşlar. Yaz akşamlarının salı ve çarşamba günleri izlenecek dizileri artık belli. Konusu itibariyle gerçekten çok sevdim. Hem polisiye hem komedi, çok tatlı bir dizi bizleri bekliyor. Sabırsızlıkla ilk bölümün yayınlanmasını bekliyorum ben de sizler gibi. Bakalım bizi neler bekleyecek bu dizide, neler olacak, bunlardan bahsetmeye geçmeden önce tabii ki de her zamanki hatırlatmamı yapmak isterim. Kanalıma beğenir ve destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini açarak da attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şuraya bir yere ismimi bırakıyor olacağım. Bu hatırlatmayı da yaptığıma göre artık videoya geçelim bence. Çok da fazla lafı uzatmanın bir anlamı yok. İki polisin hikayesini anlatacak Naz ve Pamir. Naz polis akademisinde birincilikle bitirmiş ve görev aşkıyla yanıp tutuşan bir yeni polis memurudur. Pamir ise sivil görevlerin aranılan ismi ve başarılı bir polis memurudur Pamir de. Naz ve Pamir'in yollarını kesiştiren şey ise Türkiye'nin en büyük mafya babası Tarık Koşuoğlu'nu yakalayabilmek için birlikte çalışmak zorunda kalırlar. Tarık Bey bu büyük mafya adamı, pek kimseye güvenemeyen, işinden dolayı tabii ki de onu öldürmek isteyen vesaire insanlar çok olacağından dolayı pek kimseye güvenemeyen, çok fazla böyle insanlarla yakınlaşamayan birisidir. Naz ve Pamir'in görevi ise Tarık Bey'in güvenini kazanmak. Peki güvenlerini nasıl kazanacak? Pamir ve Naz evli gibi yapmak zorunda kalırlar ve Tarık Bey'in karşı evine taşınırlar. Aslında esas konusu bu olacak. Naz ve Pamir karakter olarak birbirlerinden çok çok ayrılar. Tabii ki ikisini ortak noktada buluşturan şey adalete olan güvenleri, Tarık Bey'i yakalayıp adalete teslim etmek istemeleri ve bu görev aşkıyla gerçekten her ikisi de yanıp tutuşuyor ve bu görevde birlikte çalışmak zorundalar. Bu görev esnasında tabii ki başlarına neler gelecek, sadece polisiye olarak değil aynı zamanda komedi de olacak. Bayağı güleceğiz, bayağı eğleneceğiz. İkili arasındaki anlaşmazlıklar, tatlı sorunlar vesaire derken birbirlerini ne kadar çok sevmeseler de bu görevde birlikte çalışmak zorundalar. Yani aslında iki sivil polisin eğlenceli hayatını izliyor olacağız. Şimdi polisiye bir dizide ne kadar yaz dizisi olur acaba? Ya aslında çok da böyle önyargıyla yaklaşmak istemiyorum. Diziyi izledim, daha doğrusu fragmanını izlediğim kadarıyla gerçekten çok eğlenceli ve bir tık da bence farklı. Ama nasıl olur bilemiyorum. Yani hiç polisiye yaz dizisi izlememiştim. Ama şöyle olabilir miydi acaba? Yani Şimdi iki birbirinden zıt karakter Naz ve Pamir birbirlerini hiç sevmiyorlar, hiç anlaşamıyorlar. Tabii ki de finalde ne olacak hepimiz tahmin edebiliyoruz değil mi? Bu iki kişi gerçekten birbirlerine aşık olacaklar ve büyük ihtimalle de gerçekten evlenecekler. Bunu tahmin edebiliyoruz. Bunda sorun yok. Yine her zamanki gibi en büyük aşklar nefretle başlar klişesini görüyoruz bu dizide. Şöyle bir dizi olabilir miydi? İki aşık evli polisin başına gelen komik olaylar. Yani biz zaten Naz ve Pamir'i finalde birbirlerine aşık olup gerçekten evleneceklerini tahmin edebiliyoruz. Yani bunun yerine dizinin en başında evli, birbirine aşık polisin başına gelen komik olaylar anlatılsaydı bence daha farklı olurdu. Gerçekten eleştirmek için eleştirmiyorum. Sadece bir fikir, böyle nasıl olurdu diye düşünüyorum. Ama genel anlamıyla yani dizi bence diğer dizilerden gerçekten farklı. Yani yine zengin kız fakir oğlan veya fakir kız zengin erkek dizilerinden evet farklı. Bu yönünü sevdim. Ben de izlemek için sabırsızlanıyorum bu diziyi. Sadece böyle olsaydı nasıl olurdu diye merak ettim açıkçası. Bence böyle çok güzel bir dizi olurdu. Ama genel anlamıyla klişelerden gerçekten uzakta olduğunu düşünüyorum. Sadece böyle eleştireceğim küçük küçük noktalar var. Bunlar dışında pek bir şey henüz ben fragmanda anlayamadım açıkçası. Birinci bölümü, ikinci bölümü izledikten sonra mutlaka klişeler olacaktır. Mutlaka olacaktır. Zaten aynı evdeler. Yine o erkeğin çıplak kaslı vücudunu göreceğiz. Ne bileyim belki düşme sahneleri, klasik biliyorsunuz ki her yaz dizisinde olan düşme sahnelerini belki göreceğiz. Ama ben fragmandan gördüğüm kadarıyla şu ana kadar çok da böyle hani klişelerle dolu bir dizi olduğunu düşünmüyorum. Ama ilerleyen bölümlerde bence olacaktır. Ve ben dizinin tutacağını düşünüyorum. Çünkü sosyal medyada gerçekten çok fazla böyle araştırılmış dizi ve çok fazla merak edilmiş. Ama şunu düşünüyorum. Mesela şimdi büyük mafya adamını yakalamaya çalışıyorlar. Yani 3 ay boyunca onu mu yakalamaya çalışacaklar? Böyle bir şey mi olacak? Yani yakaladıktan sonra ne olacak? Bir yerden sonra sıkar mı acaba? Bilmiyorum ben tam olarak. Mutlaka diziye renkli şeyler katacaklardır. Dediğim gibi sadece polisiye olaylardan da oluşmadığı için komedi, polisiye ikisi bir arada tatlı bir şekilde götüreceklerini umuyorum. Yine güzel bir yaz dizisi olacak. Sezonu taşımayacaklar <laughs> bence. Zaten sezonu taşırlarsa hani bir senede aynı adamı yakalamaya çalışmak ne bileyim sıkar zaten. Daha sonra farklı şeyler eklerler, daha farklı şeyler olur. O da olabilir ama yine de yani bir yerden sonra sıkar. Sezonu taşımazlar bence. Çünkü bazı yaz dizilerinde böyle emin olamıyorum acaba sezonu taşırlar mı diye. Çünkü zaten hani yazın tutuyor dizi ama sezonda gerçekten tutmuyor. Yani tadı kaçıyor. Bu yazlık dizi. Mesela bir önceki sene Ada Masalı vardı sanırım. Onu sezona taşımışlardı. Yazın çok güzel, çok keyifliydi ama sezona taşındıktan sonra bence biraz baydı yani. Çok da izlenmeleri zaten düştü. Yazlık dizi olarak kalırsa okey, çok güzel, çok değişik bir dizi olacağını düşünüyorum. Ama sezona taşınırsa kesinlikle izlenmelerinde düşüş olacaktır.
Başka bir şey var mı? Notlarımı almıştım ben bu diziyle ilgili. Tekrardan bir incelemek isterim. Sanırım başka anlatacak bir şeyim kalmamış arkadaşlar. Diziye de bol reytingler diliyorum. Güzel bir dizi olsun. Güzel bir yaz dizisi olsun. Yaz dizisi olarak da kalsın. Ve başka anlatacak bir şeyim kalmadı. Beni buraya kadar dinlediyseniz çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve kanalıma hala daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok öpüyorum sizleri. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.